Değerli komşularım, biliyorsunuz Beylikdüzü yıllardır metrosunu bekliyor. Defalarca söz verildi ama yapılmadı. Ekrem Başkan'ın göreve gelir gelmez ilk işi İstanbul'un çeşitli bölgelerinde türlü basiretsizlikler yüzünden durdurulan, bekletilen metro hatlarını canlandırmak oldu. Beylikdüzü'ne gelecek metronun da projesi hazır, finansmanı hazır. Metronun yapımının önünde aslında hiçbir engel kalmadı. Gelin görün ki her şeyi hazır olan metro için bir yıla yakın süredir imza bekliyoruz. O imza bir türlü verilmiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başvurusu tam üç yüz on bir gün boyunca yok sayılıyor. Konu kamuoyuna yansıyınca belgeler eksik deniyor. Şimdi soruyorum sizlere. Burada yok sayılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi midir yoksa İstanbul halkı mı? Bakın, İncirli Sefaköy Beylikdüzü metrosu en az üç buçuk milyon İstanbullu için hayati öneme sahip. Metronun geçeceği altı ilçede Cumhuriyet Halk Partili başkanların yönettiği belediyeler. Ama iktidar bu tavrıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri değil, vatandaşı, İstanbulluları cezalandırıyor. Yüz binlerce Beylikdüzülünün, milyonlarca İstanbullunun toplu taşıma hakkı bir imzaya mahkum edilemez. Sırf siyasi puan kaybedilecek diye metro engellenemez. Hele de ekonomik krizle boğuştuğumuz, halkımızın kamu hizmetlerine en çok ihtiyaç duyduğu böyle bir dönemde. Buradan ilan ediyorum. Beylikdüzü'nün bu bölgede yaşayan insanımızın, İstanbulluların metro hakkını Ekrem Başkanımızla birlikte sonuna kadar savunacağım. Metromuzu istiyoruz.